Bir dakikada Recaizade Mahmut Ekrem. Bilmemiz gerekenler. Hayatı boyunca gençlere edebiyatı öğretme gayreti içinde olmuştur. Eskiye karşı yeninin savunucusudur. Her güzel şey şiirin konusu olabilir görüşünü savunmuş ve şiirin konusunu genişletmiştir. Şiiri dışında yapıtlarında ağır ve süslü bir dil vardır. Kulak için kafiye anlayışını savunmuştur. İlk realist roman olan Araba Sevdası'nı yazmıştır. Görüşleriyle Servet-i Fünunculara ön ayak olmuştur. Şiirleri Name-i Seher, Yadigar-ı Şebap, Nefrin, Zemzeme, Tefekkür, Pejmürde, Nijat Ekrem'dir. Romanı Araba Sevdası, eleştiri yazıları, Zemzeme'nin ön sözü, Takdiri Elhan'dır. Sosyal içerikli eserleri Muhsin Bey, Şemsa, Saima. Recaizade'nin tiyatroları Afife Anjelik, Çok Bilen Çok Yanılır, Vuslat yahut Süreksiz Sevinç, Görev Çağrısı, Atala yahut Amerikan Vahşileridir.
Daha fazlası için lütfen.